Hepinize merhaba, Vice City'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ve görevlerini tamamladık. Yani malikane görevlerini tamamladık. Şimdi kuru kafaya gideceğim. A görevini yapmayacağım zaten. O yan görev olduğu için e, gerek duymuyorum yapmaya. Öyle. Şimdi kuru kafaya gideceğim. E, başka görevimiz var mı ona bakayım bir saniye. Şimdi hemen bakalım. Bir A var. Onu yapmayacaktık zaten. E, kuru kafa var. Sadece kuru kafamız var. Tamam. Şimdi kuru kafayı işaretleyelim. Ve de arabaya binip gidelim. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Abi çekilsenize. Eyvallah. Bu trafiğe bak ama. <laughs> Neyse. Gidiyoruz kuru kafaya. Kuru kafanın ilk görevi neydi acaba ya? Unuttum. Mercedes'i mi alıyorduk yoksa başka bir şey mi vardı? Bilmiyorum. Da neyse. Gidelim de sonrasına bakarız. Ters yönden gidiyorum. Şurada zırh vardı. Onu alacağım. Hatırladığım kadarıyla. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Anam, aynen doğru hatırlıyormuşum. Şöyle inelim. Şu zırhımızı alalım da ne olur ne olmaz. He. Tut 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 tut. Aman abi polise çarpmayalım. What the fuck are you doing? Evet geldik. Mekana geldik. Şöyle durdurayım arabayı. Selamun aleyküm arkadaş. Ne yapıyorsunuz? Elinde mikrofon yok. Ne güzel. Diyor ki go and collect the love juice. Tamam. Ne anladım. Şey yapacaktık. Ha, motorcu reis ne haber? Güzel günler mazide kalmış. Şurası. Adam akıllı park edek de. Şöyle hop. Kornaya bas. Bastım. Ölecek. Öldüreceğim onu. O motoru güzelmiş, kıpkırmızı. Bayıldım. Ama seni öldüreceğim. Kim sıkıyor lan? Niye sıkıyor oğlum bana? Öleceksin. <laughs> Eşeğe bak, bana sıkıyor ya. Dangalak polis niye peşimde ya? Gece gündüz peşimdeler peşimde. Aa, lastiğimiz patlamış. Bu arabayla gidemeyiz ki ya. Hızlı bir araba lazım bize. Ya polis dur ya. Bildiğim bir hızlı araba var mıydı yakınlarda? Ee, karakolun arkasında bir tane Ferrari vardı. Aslında onu alabilirim de. Karakol nerede onu hatırlamıyorum. Ha şu olur, aynısı, tamam. Gel. Şuna binelim işte. İner misin canım? Lazım da araç lazım. İnin. Uf başım. İn. Polislerden şimdi kurtuluruz. Hiç problem yapmayın. Ama şu lavuğu aşağı indirmem lazım. Niye? Mercedes binecek. Tavuk. Çocuk in. Tamam. Kusura bakmayın. Bilerek olmadı. O polis polis özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Sorry sorry. Bunu alt tarafı bir yanlamasına çarptım abi. Siz niye bu kadar ciddiye aldınız bu işi? Neyse. Gel Mercedes gel. Of boynum. Gel hadi hızlı yürü. I expect return. Hadi bir dakika mı? Bir dakikayı sen nereye yetiştiriyorsun? Bir dakika azmış ya. Çok zor. Çok zor. Yetişemedik hocam ya. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Amına kodumun Mercedes'i ne yapıyorsun? Ateş ediyor bana. Ateş etmiyor. Amına kodumun. Öldürürüm seni. Göte bak ha. Bir de beni öldürecek. Alt tarafı partiye yetiştiremedik. Ne bu sinir ya? Allah Allah. Eşeğe bak. Allah'ım yarabbim. Numuneye bak ya. Görüyor musunuz numuneyi arkadaşlar? İşte bunun adı numune denir. Hı. Binsene lan. Ya ananı bacını sikeceğim ama şimdi ya. Çok az kaldı. Dur Mercedes. Bin şunu. Bin lan bin. Ya ananı sikeyim. Zil çalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Oh be, yaptık amına kodumun görevini. Siktir git buradan. Gitsene amına kodumun karısı. Ha, gitti. Şimdi tam bir tane daha lavukların görevi varmış. Onu da yapalım. Neymiş? Çalmayın korna ananızın. Biraz gerginim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Ne oldu? Bu ne? Ananı sikeyim, bu görev mi? Ay çok zor. Abi ben bu neyse. Şöyle bir şey yapabilirim ama. Yok bunu da yapamam ki. Yapabilir miyim? Yapamam ki. Deneyeceğiz deneyeceğiz. Tamam. Yaparım lan aslında. Bu görevi hatırladım tamam. Şey ee, bir tane trans vardı, onu öldürüyorduk. Tamam. Low fist, low fist, low fist. Ananı avradını. Kusura bakma lan. Reisim kusura bakmayız. Bilerek yapmadım ki. Fast, love, fast, love, fast, love, fast, love. Ananı sikeyim, ne yaptın? Gardiyanı vurdu. Hayda. Tamam öldürdüm. Kolay, kolay. Ez işte G T A dördün faydaları. Direkt arabanın içinden sıkıverdim. Onunla mı uğraşacağım bir de? Kaç paramız var? seksen bin. Güzel, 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 güzel. Enter diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar kart görevi açıldı gördüğünüz gibi. Ee, diyor ki ben ne anlatıyorum ya? Kuru kafa görevini yapmak için kart görevini yapmamız lazım işte. Motorcu görevini. Şimdi motorcuya gideceğim. Tamam mı? Pardon. Sana da pardon. Şimdi yavaş yavaş motorcuya akıntıya gidelim. Low fast, low fast, low fast. Nerede bu motorcular? Yorgunum ve ağrılar. Kırıklarım var. Şöyle şurası. T'ye basayım mı? Ay yakınız. Şöyle döndük. Bunun bir de şey görevi vardı. O, o nasıl olacak acaba? İn, inelim aşağı. İlk yarış mı hocam? Yarış mı ilk? Aynen. Ben ben bu motorla yarışmak istiyorum. Mümkün müdür? Ha, okey okey. Tamam. Za. Oğlum güzel lan. Bayağı iyi. Dur çekilin. Wow wow, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eski de burada. Turkish Cowboylar. Wow wow, çekilin yoldan, vahşi batıdan. Kolay kolay. Az daha çarpıyorduk. Acele işimiz yok zaten. Fark attık gördüğünüz üzere. Fark atmamışız, arkamızdalar. Adam akıllı gidelim. Tamam şu an fark attık. Wow wow, çekilin yoldan. Vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eski de burada. Turkish Cowboylar. Hop. Son iki üç tane kaldı sanırım. Yazıyor mu? Yazmıyor ki. Aşağı baktım bile. Ov, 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 ov. Tamam. Tık. Daha saniyemiz de var. Süremiz de var yani. Ya süre, yani süre artıyormuş lan, azalmıyormuş. Ve birinciyiz. Güzel. Ezdi bu arada ya. Şimdi diğer görevi de yapalım. Kolay. Bitireceğiz. Bilek güreşi yapıyor reisime bak. Ne diyor? Ha, hasar vereyim. Okey. Veriyorum. Şöyle roket atsak. Güzel. Müthiş hocam. Müthiş müthiş müthiş. Tamam bitiririz ya bunu biz. üç tane roketim kaldı ama. Bu görevin amacı ne ki kanka? Onu çözemedim. Güzel. Öleceğim ananın avradını. Ah yaptım yaptım. Öldürmeyin. Abi öldürmeyin. Aa kaç. Şuradan zırh alayım. Oğlum altı yıldız ne? Ananı satayım. Şuradan zırh alayım. Tamam. Gidin gidin, ben görev yapıyorum. Göreve girsem polisler gider mi? Öldüm amına koyayım göreve girerken. Neyse zaten görev yaptık. Son bir tane görev kaldı sanırım. Onu da yaptık mı kuru kafa görevi açılıyor diye düşünüyorum ama araba yok. Ha şurada araba var. Şu arabaya binek de. Ay, İyi lan, alarm ötmedi. Güzel. Bu bizim için avantaj. Deliktir bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Doğru. Hop hop hop. Geldik. Şimdi motor kaçırma görevimiz var. Bakalım onu nasıl yapacağız. Gir abim şuraya. Gir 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 gir. Heh, tamam. Ben şuradan şunu alabilir miyim? Alamam. Ne oluyor? You will need a fast bike. E, tamam. Yapacağım. Kolum kaşındı ama. Şimdi ilk olarak şu motoru çalacağım. Şu pencereyi patlatacağım. Sonra hızlı motor olduğu için. Hızlı motor istiyor ya. Ama kıramıyorum. Hocam kırılmıyor. Taş yok mu taş? Hmm, ben kırarım. Ya polis hemen arama kanka ya. Cam kırdım bir, bir şey yapmadım yani. Nerede o yer? Bir de o yeri bulması var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Nereden uçacağız la? Geldik hocam. Helikopterle geldim. Yapacak bir şey yok. Çıkış yerini bulamadım. Ah nereden benim dördüm? Ananı sikeyim. O motherfucker falan sikmeyeyim ananızı ha. Öl lan. Ölüyorum. Lan üstte de adam varmış. Öldüm. Ananı bacını. Zormuş bak bu. Bu zormuş. Kabul ediyorum. Oyun çöktü. Evet, ilk oyunumuz çöktü. <laughs> Sikerim ki. Allah sikerim. Save almadıysa anasına yumruğu atarım. Bak bunu, bunu bil. Bakacağım şimdi. Tekrar oyuna giriyorum. Ay, ay. Ay, çökmüyor diye hızlı hızlı ilerliyordum ama işte. Çok çok bir şey yok. Hayat nelere kadir görüyor musunuz arkadaşlar? Olmaz dediğin şey bir anda olur ver. İşte yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Samimi söylüyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Ay, şaka yapıyor lan bu oyun bana. <laughs> Ay. Şaka mı? Şaka mı ya? <laughs> Evet şaka olmalı. Başa döndük. Ananı bacı. Siz siz olun. Autosave'e güvenmeyin arkadaşlar, tamam mı? Bir kere de açıl ya. Kendi arabamı çalıyorum. Şaka mı ya? Neyse. Ee, hoş geldiniz demeyeceğim çünkü bu videonun devamı. Evet doğru. Ben sinirleri kapatmıştım da oyunu. Ertesi gün çekiyorum videoyu. Her neyse. Şimdi kuru kafanın son görevine doğru gidiyorum arkadaşlar. Sonra da yeni görevler açılacak veya diskoyu falan alırız. Devam ederiz. Sanırım oyunun sonlarına geliyoruz sonuçta. Ee, neyse fazla lafı uzatmadan ben kuru kafaya gideyim. Lan baksana. Neyse geldik. Ben bunu tek de yapamayacağımı inanmıyorum. Çünkü sürüş yeteneğim sıfır olduğu için. Bakalım.
Man, time for a well-earned drink.
Are you vending's just a hundred yards down the road, man?
Rank rank rank.
Better make it a large one then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
I'm getting bored.
Just keep the pedal to the metal.
We gotta find a bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
Gazı kesmiyoruz arkadaşlar. Kaza yapabiliriz.
The bomb may be in the engine.
Direkt patlayabiliriz. O yüzden
We can't stop to get it.
We're all going to die.
dikkatli sürmem lazım ama trafik çok fazla.
I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal.
Ananı sikeyim.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
Aa, patlayacağım, patlıyorum.
Get out of my way.
Hey!
Ah. Abi o kadar zor ki. Allah'ını delireceğim şimdi. Ya orada arabalar otomatik spawn oluyor ya. Tövbe tövbe. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor bir şey yok. Uf, bak şu ara sahne geçilmiyor.
Time for a well-earned drink.
Are you friend who's just a hundred
yirmi sefer dinledim bunu Allah'ım ya. Sana abi dönmüyor ki. Dönmüyor ki. Dönse dönmüyor. Hadi ya. Bu oyun daha zor olsun diye yapmışlar.
cabinet?
Get out of my way.
Başka açıklaması yok.
Tommy, man, keep driving fast.
Kesinlikle başka açıklaması yok. Ben özenle mi seçiyorum virajlı yolu? Tommy yan Tommy. Yan Tommy. Öldürün lan beni. Öldürün. Rider mısın? Niye yan?
To the metal.
We gotta find a bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink. Shut it and pull a wire.
Which wire?
This one.
No!
Arkadaşlar ölmeyeyim ne olursunuz.
Man, we're okay. We ain't been blown up.
Aa! Tamam çözdük tamam. Oh! Ananı sikeyim hayır.
Tommy, man, nice one. Rock and roll, man.
Hayır. Şaka yapıyorsun.
And we got a gig to go to, a racket to make, groupies to abuse.
Lan şaka mısın?
Love fist, love fist, love fist.
Allah'ım lütfen görev iptal olmasın.
Have you finished with that ball?
Abi şaka mı? Ya no. <laughs> Kadere bak. Kimler kimler. Kadere bak. Bu da açılmıyor. Ya abi şu yaptığım işe bak ya. Araba ters döndü ya. Tam görevi bitirdim. Şaka mı bu ya? Bir de polis peşimde. Yaptım yaptım. Hatta biri bana orospu çocuğu. Ama yaptım. Binin lan araca. Araca binin. Bunlar bug'a girmiş arkadaşlar. Ben yapacağım bir şey yok. Ben sonuçta araca bindim. Aracı götürüyorum. Ananızı sikeyim hepinizin orospu çocukları. Ulan ne zordu ya abi. yirmi sefer ya. yirmi otuz. Neymiş bu ya? Abi çok zordu ya. Yemin ediyorum. Aşırı zordu. Çok zorlandım. En çok zorlandığım görev bu sanırım. Yorgunum ve ağrılar. Kırıklarım var. Ay. Abi bu neymiş ya? Ana. Aga bir de çarpmayak. Araba bozulur, iptal olur görev. Amına korum. Ben ne diyorum? Lütfü ben ne diyorum? Ne diyorum? Lütfü ne diyorum ben? Ananı, <laughs> Ananı sikeyim araba durdu. Ha tamam düzeldi. Çok korktum bir an bozuldu diye. Aa.
Dümdük. Allah. Hocam ne haber? Gelmedi senden bir haber. Merak ettim. Öldün mü kaldın mı? Endişelendik. Bu hayat çok zor malum. Hele yalnızsan. Düşünecektin onu başından ne haber? Tamam, sesim kötü. I know, I know. Biliyorum. Geldik. Bir de der yolcuları almadım falan filan. Anasına yumruğu atarım. Heh.
This rate we'll never get a play alive.
Harbi oyun bug'a girmiş lan.
Oh, shite, my bowels.
<laughs>
Right, we gotta get on with it, so uh, thanks again, Tommy.
Bak ara yanımda kimse yok ha.
Give him say a nice one.
Ananı sikeyim, oyun çökerse ağlarım.
Bye.
Ben gidip direkt save almaya gideceğim. O da nasıl cümle olduysa. Kanka hadi görevi bug'a girmesin. Siktirin gidin. Süper. sekiz bin dolar müthiş para. S. Enter diyelim, ne olur ne olmaz. Save yapmıyor da. Telefon çalıyor.
Hello, Tommy.
Merhaba canım. Hangi görev açıldı? Oğlum görev bug'ta kalmış lan. Harbiden diyorum. La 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 la. La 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 la. Bak bu hala orada mısın sen? Ananı sikeyim. Oy neler? Enter'ayım. Save alak da ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ben bu oyuna pek güvenmiyorum açıkçası. Şöyle save alayım. Tamam. Buradan dört binimizi aldık. Şimdi bütün malikanelerden alacağız. Şimdi kendi malikaneme gideyim. Bu sefer de olmazsa anasını sikeyim, bu sefer de olmazsa. Ver lan. Heh, aldım. Aldım. Şükürler olsun. Yaptım. Çıkayım yukarı da bir save alayım hani. Yaktın mı köfteyi arkadaş? Bu mekanın sahibi benim amına koyduklarım he. Bana itaat edeceksin. Kim arıyor lan beni? Kes sesini yarrağımın kafası. Hey there Tommy, you're gonna love with me? Love me mate. Ne diyor lan? Geliyorum. Ben Kem ben Lütfü. Geliyorum. Açtım kapıyı. Merhaba. Elimde silah var. Amınıza korum lan sizin. Ama ananı. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Kim öldürdü beni? Evet arkadaşlar, yanlış düşünce. Sakın kesinlikle yanlış düşünceye girmeyiniz, kapılmayınız. Çünkü Lütfü hiçbir görevi tek de atamaz. Peki okey miyiz? Şunu yazayım. Sen kimsin lan? Göreve tek atacaksın. Mekana geldik. Selamun aleyküm. Yavaş yavaş. You will find diyor for.
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point.
Ha bu point ananın.
Öldüm. Çok zor. Oyun çekti ya. Sikerim oyununu ya arkadaşlar. Gidiyorum ben.